Merhaba arkadaşlar. 2024-2025 yılı hepimize hayırlı olsun. Umarım bir yıl boyunca dinleyeceğiniz geometri konusunda sizlere faydalı olurum. Bir de sizlerden bir ricam olacak. Abone olan arkadaşlara istirhamım, Haziran'dan sonra aboneliklerini kesmeyip sadece bildirimlerini kapatınca da çok bir şey kaybetmiş olmuyorlar. Teşekkür ediyorum. Supara Yayınları'nın ilk TYT denemesiyle karşınızdayım. 31. soruyla başlayalım. Şekildeki ikizkenar yamuk biçimindeki ABCD kağıdı işaretli yerlerinden kesilerek elde edilen üçgenler DC üzerine konulduğunda ikinci şekil meydana geliyor. Ve ABCD yamuğun alanı isteniyor. Şimdi şurası da 1'dir. Alt tabanda EF'de 2 olacaktır. Diklerin inildiği için EF'de 2'dir. Yani şurası 2. Şimdi şuraya ben H desem kenarlarda ne olacaktır? H. Şu DE üste geldiği için burası da H'tır. Burayı şöyle devam ettirirsem şuralar 1, 1. Tabii ki burası da nedir? H'tır. Şimdi şurada bir dik üçgen oluştu. Bir de uzunluğu kaç veriyor? 7 veriyor. ED üstü. O zaman Pisagor yapalım. 7'nin karesi 49 eşittir. 1'in karesi 1 artı 2h'ın karesi 4h kare. 48 eşittir 4h kare. Buradan h kare eşittir. 48'i 4'e bölersem 12. Yani h 2 kök 3 bulunmuş olur. Yani yüksekliğimiz 2 kök 3. Yamuğun alanı nasıl hesaplanıyordu? Alt taban artı üst taban. 2, 4, 6. Çarpı yükseklik bölü 2. İkileri gitti. Alan ne oldu? 6 kök 3. C şıkkı. 32. soru. İki kenar uzunluğu 10 birim ve 24 birim olan ön yüzü sarı, arka yüzü mavi olan bir üçgen biçimindeki kağıt C köşesi A köşesinin üzerine gelecek şekilde katlanıyor. DE de AB'ye paralel veriliyor.
Bunu demese de zaten paralel olduğu kat izi her zaman belli olur. Şimdi CE paralel olmayabilir arkadaşlar. Çünkü AB'yi biraz daha şöyle uzatırsam evet paralel olmayabilir. Şimdi CA'nın üzerine geliyorsa şu parça şu parça eşittir. Aynı doğrultu üzerine katlama oluyorsa kat izi hep diktir arkadaşlar. Bunu asla unutmayın. Buralar 12 12'dir. Dolayısıyla şu orta taban çıktı. 10 sa 5'tir. Orta taban tabanın yarısıdır. 5 12 13'tür. Peki burası 90 sa burası da 90 olmaz mı? Burası da 13 zaten. Muhteşem üçlüyü gördünüz. 13, 13. O zaman burası da 13. Sarı bölgenin çevresi 26, 36. 33. soru. İki tane 3, 4, 5 üçgeni görüyorsunuz. Soldaki ve sağdaki üçgenler E ve B etrafında dikey konuma getiriliyor. Sonra bu C1, C2 köşeleri arasındaki uzaklık isteniyor. Şimdi şu 3 şurasıdır arkadaşlar. 4 çünkü şuranın etrafına dönüyor. Diğerinde burası 4'tür. Şurası 3'tür. C'den aşağı inelim. C1'den. 3, 4. C2'den aşağı inelim. 4, 4, 3. Şimdi 3, 4, 5. Burası da 5. Yani BE uzunluğu kaç? 10. 4, 3, 7. O zaman şuraya 3 geldi. Şurayı şöyle uzatsam. Bu 3'ü yukarı alsam. Şu 3'ü de bu tarafa alsam. Şuraya ne kalacak? 1. 3'ün karesi 1'in karesi ne yapar? Kök 10. 34. soru. Aşağıda tepe noktaları A ve D olan A ve D olan iki tane eş ikizkenar üçgen görüyorsunuz. Yani ABC'nin taban açıları şunlar. Diğeri de E ve F. Tepe açıları da A ve D.
Şimdi 80 derece veriliyor. X açısı isteniyor. Şu 80'i şu tarafa taşıyabilirim. Şuradaki açıyla şuradaki açı da nedir? Ters açıdır. Şu üçgene bir bakın. Bir de şu üçgene bir bakın. İkişer açısı aynı. Yani çizgiler var. Bir de tepe açıları var. O zaman bu 80 ise burası da üçüncü açıları da aynı olacak 80. Bütünlerine kim kalıyor? 100. 35. soru. Şekil 1'de ABC dik üçgeninin orta tabanı dışarı doğru çekilmiş. BK birleştiriliyor. Sonra EFK bölgesi şekil 2'deki gibi gösteriliyor. Diğeri kaldırılıyor. X isteniyor. Şöyle bakıyoruz aşağıda. Başka bir şey yok. O zaman şuraya odaklanalım. Şu X, FK şurası. 2 EF 10 şurası. Burası da 2. Şimdi arkadaşlar DE BC'nin yarısı. Orta taban çünkü. DE orta noktalar. O zaman paraleldir. Bunun uzantısıyla oluşan EKBC kelebek üçgeni birebir olduğu için burası 10 sa aşağısı da 10'dur. FK x ise burası da x'tir. Bu orta tabansa DE, BC'nin yarısı olacak 5. E orta noktaysa, çünkü D orta nokta, E de orta nokta. 4 ise o zaman burası da 4. 3, 4, 5. Burası da 3. Şimdi şu x'i şuradaki dik üçgeni kullanarak bulabilirim. 3'ün karesi, 6'nın karesi 36. Şuraya kadar kaç? 4, 2, 6. O da 36. Yani 6, 6, o zaman 6 kök 2 diyebilirim. İkizkenar dik üçgen çıktı. 6, 6. D şıkkı. 36. soru. A açısının ölçüsü 90 olan bu açının karşısındaki kenar uzunluğu da 5 olan Şurası 5 olacak. 90 A açısının karşısı. Üçgenin çevresi bunlardan hangisi olabilir? Şimdi hipotenüsü 5 olanı tanıyorsunuz. 3, 4, 5. Toplayınca ne yapar? 7, 5, 12. Bu olur. 10 niye olamaz? Şimdi şurası 10 sa diğer iki kenarın toplamının bir defa 10'dan büyük olması lazım. Yoksa üçgen olmaz. Bu kesin değil. 15 olur mu? Bakıyorum. Şimdi şuraya 5 koyduk. Şurası 5'e 4.9 olsa dahi diğeri de ondan küçük olacak. Yani zaten dik üçgen olduğu için aynı şeyi koyamazsınız. Dolayısıyla orası da Pisagor yapsan daha küçük bir şey çıkacak. Yani 15 olma ihtimali hiç yok. Sadece 2. 37. soru. Birer ayrıtları ile şekildeki dik üçgen elde edilen ve ayrıtları pembe, mavi, sarı olan 3 tane küp yüzeyleri birbirine dıştan taşmayacak biçimde üst üste konuluyormuş. Küplere önden bakıldığında görünen yüzlerin alanları 800 birim oluyormuş. Buna göre üstten bakıldığında görünen yüzeylerin alanları isteniyor. Şimdi şunun kenarına A diyelim, B diyelim, C diyelim. Şu A'dır, B'dir, C'dir. Şuradan önden bakıldığını düşünün. Şurayı görür, şurayı görür, bir de burayı görür. Bu yüzleri görür. Dolayısıyla bunların toplamı neymiş? 800'müş. Peki A kare değil mi şurası? B kare, C kare. Yani A kare zaten A kare artı B kare C kare eşit. Ben kimi arıyorum? A kare artı B kare artı C kare eşittir 800. A kare B kare C kare ise 2C kare 800, C kare 400, C 20. Yani bir yüzeyin alanı, büyük kübün bir yüzeyin alanı 400. Şimdi üstten bakıldığında arkadaşlar Şurayı görecek. Şuranın etrafıyla birlikte şurayı da görecek. Dolayısıyla burasıyla şurası mavi küpün bir üst yüzeyidir. Orası da şurayı doldurur ve şurayı da görecek. Bu ne demektir? Üstten bakıldığında küpün üst yüzeyini görür. Üst yüzeyi bir yüzeyi de kaçtır? 400. Dolayısıyla D şıkkı. 38. soru. Kısa kenarı 2 birim olan birbirine eş 3 tane paralel kenar ile aşağıdaki düzlemsel şekil oluşturulmuş. Şimdi 2 var, 4 var. O zaman burası da 2. Şurası da 2. Burası da 2. Burası da 2. Burası da 2. Ve ne olur? 6 oluyor. 6, 4. Şimdi bunlar eş olduğu için mesela şu açı şu açıyla şu açıyla aynı. O zaman buralar kaç kaç yapar? 120, 120 eş olduğu için hepsi de 360'a tamamladığı için demek ki o açı 120 dereceymiş. Şimdi ben BD'yi arıyorum. Şurası da 120 yöndeş açıdan dolayı. Şöyle burası 6. Şunu şöyle uzatsam. Şurada da 60 var. Çünkü aradığım uzunluğu Pisagor oranına getirmem lazım. Şöyle de bir dik çekeyim. Burada 30, 60, 90 oluştu. Burası 2 yapar. Burası da 2 kök 3. 2 kök 3'ün karesi 12. Şu kaç? 6, 2, 8, 64. 64, 66, 76. X kare eşittir 76. X bu 76, 38 çarpı 2, 4 çarpı 19. Yani 2 kök 19 olarak bulunmuş olur. 39. soru. Kare biçimindeki ABCD çerçevesi ile dikdörtgen biçimindeki bir başka CEFG çerçevesinin üzerine dik biçimde yan yana konulmuş. Şekil 1'de gösterilmiş. Bir süre sonra ABCD çerçevesi diğer çerçevenin üzerine doğru düşmüş değil de eğilmiş yani. Düşme böyle olmaz. Sağa doğru eğiliyor. Yani A'dan bastırılmış gibi düşünün. Kareyi bastırırsanız eşkenar dörtgen olur. Ve düştüğünde çerçevenin alanı 10 birim kare azalıyormuş. Sonra şu oran isteniyor. Şimdi sağdaki kare değil, dikdörtgen diyor.
Şurada. Şuna x desem, şurası da nedir? X'tir. Dolayısıyla karenin bir tarafı x artı 2, x artı 2, x artı 2, x ve x. Böyle yazabiliriz. Şimdi ilk karenin alanı, şunun alanı nedir? X artı 2'nin karesi. Çıkaracağım şu alanı. O da paralel kenar gibi eşkenar dörtgenin alanında yükseklik çarpı taban diye düşünebilirsiniz. Yani x çarpı x artı 2 eşittir. Bu fark 10'muş. Yani x kare artı 4x artı 4 eksi x kare eksi 2x. Şurayı dağıtıyorum üzerine. Ne yapar burası? X kareleri gitti. 2x artı 4 eşittir 10'muş. Yani x eşittir 3. X eşittir 3 ise 3, bu kenar 5, 5, 3, 4, 5. Şuraya ne kaldı? 1. Şu kenar çünkü 5 ise buranın da 5 olması lazım. 3, 4, 5'in alanında burası ne yapar? 6. Şu B, C, G, A üstü. Orası da bu. Çift aralı bölge. O da nedir? Bir dik yamuktur. Alt taban kaç? 5. Üst taban 1, 6. Yükseklik kaç? 3 bölü 2'den 9. Yani şu bölgede 9 çıktı. Diğeri 6 idi. 6 bölü 9. 6 bölü 9. O da ne yapar? 3'e böldük. 2 bölü 3. Son sorumuz çokgen sorusu. Her zaman TYT'de bir çokgen sorusu soruyorlar. Bu amcalar da sormuşlar. Formül veriliyor ama o formülü öğrencilere tavsiye etmiyorum ben. Kaç kenarlıysa, çünkü dış açılar toplam 360 ise 360'ı 8'e bölersem dış açıyı bulurum. O da kaç yapar? 45. Dış 45 ise iç 135'tir. Şu açılar 135'tir. Şimdi A, B, K, H yani mavi bölge eşkenar dörtgenmiş. Şurası 135 ise o zaman şurası 45'tir. Şöyle. Şunlar da birbirine eşit.
Pembe boyalı bölgenin alanın maviye oranı isteniyor. Yani G, H, K, F'nin H, A, B, K'ye oranı. Şimdi oran olduğu için ben bir sayı verebilirim arkadaş. Hiç sayı yok ya. Bir kenara 4 demek istiyorum. Bu eşkenar dörtgenin alanını bulabilirim rahatlıkla. Şimdi üste bakın. Şurası 90 yapacak. Niye? 135 yapması için H açısı. Şurası 135. Hatta G'den K'yi birleştirirsem burada 45, 45, 90 üçgeni çıktı. Sonra G açısı da 135 olduğuna göre burası da 90 çıktı. 4, 4, 4 kök 2. Yani o kırmızımsı, pembemsi bölgenin iki tane dik üçgenden oluştuğunu görmüş oldum. 4 kere 4, 16 bölü 2, 8. Burası da ne yapar? G, F, K 4 çarpı 4 kök 2 bölü 2. 4 çarpı 4 kök 2 bölü dik üçgenin alanı dik kenar alanı çarpımının yarısıdır. 16 bölü 2, 8 kök 2. Gelelim maviyi bulmaya. Şöyle uzatalım. Şuradan da dik çekelim. Şurası 45. Hipotenüsü 4 olduğuna göre buralar nedir? 2 kök 2, 2 kök 2. Paralel kenarın alanı nasıl bulunurdu? Taban çarpı yükseklik. 2 kök 2 çarpı 4, 8 kök 2. Şimdi 8 artı 8 kök 2 pembe. Mavi 8 kök 2. Hepsinden 8'ler atalım. 1 artı kök 2 bölü kök 2. D şıkkı. İlk deneme olduğu için biraz kolay oldu arkadaşlar. 1-2 soru güzeldi.